Gilgameş sarayın Fırat Nehri'ne bakan bölümünde oturmuş, nehrin sakin sakin akan sularını, suların üzerinde salına salına gidip gelen tekneleri, yelkenleri izliyor, bir taraftan düşünüyordu. Omuzlarına kadar inmiş siyah saçları, kır düşmeye başlamış sakalı ve bıyığının süslediği yüzü, deri elbisesinden açık kalan kol ve bacaklarının kasları, uzun boyu ve iri gövdesiyle bir taraftan çok yakışıklı, bir taraftan da çok güçlü görünüyordu. Halkı onu kendilerinden çok üstün ve farklı bulduklarından onda bir tanrısallık var diye düşünmüşlerdi. Vücudunun üçte ikisinin tanrı, üçte birinin insan olduğuna inanmışlardı. Bu yüzden annesinin tanrıça Ninsun, babasının da kendisinden bir önceki kral Lugalbanda olduğunu söylüyorlardı. Gilgameş, Uruk şehrinin kralıydı. Onun kral oluşu hakkında garip bir öykü vardı. Sözde babası kendinden iki önceki Uruk kralı olan Enmerkar imiş. Bir gün krala bir falcı kızının bir oğlu olacağını, büyüdüğünde kralı yani dedesini öldürerek krallığı elinden alacağını söylemiş. Bunun üzerine kral kimseyle beraber olmaması için kızını bir kuleye kapatmış. Dışarı çıkmasını önlemek için de yanına bir bekçi koymuş. Bu kadar önlemeye rağmen kızı yine hamile kalmış. Dokuz ay sonra kızın bir oğlu olmuş. Bekçi çocuğu görünce kral kendisini öldürecek korkusuyla çocuğu kuleden aşağı atmış. O sırada kulenin altından bir kartal uçuyormuş. Çocuğun düştüğünü gören kartal hemen onu sırtına almış ve bir hurma bahçesinin kenarına büyük bir dikkatle bırakmış. Onu bırakınca bahçıvan görmüş. Ne olduğunu anlamak için yanına yaklaşınca güzel bir bebekle karşılaşmış. Hemen onu alıp evine götürmüş. Karısı ile birlikte her şeyi gören ve bilen olsun diye ona aynı anlama gelen Gilgameş adını vermiş. Çocuk büyüyüp delikanlılık çağına gelince bahçıvanın yanından ayrılmış. Dere tepe düz demeden şehir şehir dolaşmaya başlamış. O arada yazı yazmayı, okumayı öğrenmiş. Adına uygun olarak birçok bilgi edinmiş. Akıl soranlara akıl vermiş, yol soranlara yol göstermiş. Böyle dolaşırken bir gün yolu onu Uruk'a getirmiş. Uruk büyük bir şehir, sokaklarına hayran dolaşırken onu görenler bir yabancı olduğunu anlayarak nereye gidecek diye arkasına takılmış. Nihayet şehrin büyük pazar meydanına gelmişler. Derken etrafına halk toplanmaya başlamış. Gilgameş bir heykel gibi durarak gelenlere, gelenler de ona bakıyormuş. Şehrin yaşlıları aralarında kralımız öldü, bir oğlu yok. Bu delikanlı hem iri vücudu hem yakışıklığı ile tam bize kral olacak gibi. Gelin bunu kralımız yapalım diye konuşmaya başlamışlar.
Herkes birbirine bu lafı aktarmış. Her duyan bunu onaylamış. Bunun üzerine yaşlılar gidip ona kendisini kral yapmak istediklerini söylemişler. Gilgameş hiç düşünmediği böyle bir isteği geri çevirir mi? Hemen kabul etmiş. Bunun üzerine onu saraya götürüp giydirip kuşatmışlar ve krallık tahtına oturtmuşlar. İşte o böylece Uruk kralı oluvermiş. Uruk, Sümer ülkesinin tufandan sonra ilk var olan şehirlerinden biriydi. O zamanlar Gılgameş'e kadar dört kral yönetmiş Uruk'u.